Evet arkadaşlar, ikinci Elden Ring Nightreign mi ne öyle bir şey, bunu zımbırtıyı oynayayım dedim. Oynayamadım, beceremedim çünkü yazı çıkıp duruyor. Ana görev yok. Yok. Zaten ana görev olursa da adam anasını satayım bir koyu öldürüyor. Saçma sapan dövüşleri. E, Souls benzeri oyun işte yani. Oyunda beğendiğim bir karakter var. O da kütüphaneci bir avrat var. Ama elleri çok büyüktü. Yani Harun abi olabilitesi var yani. Çok tehlikeli vaziyetler. Sakıncalı durumlar yani. Harun abi falan yani. <laughs> Harun, Harun abi Comics. <laughs> İşte e, onun hariciyetinde oyun sıkıntı yani. Hep bir sıkıcı yani. Ana görev yok. Vermiyor. Oyun zor. Oyun Souls benzeri olduğu için bok gibi. Ölüp ölüp duruyorsun. Dakika başı geberiyorsun. Her gördüğün adam sana bir, bir silema koyuyor. Bir rahmetli oluyorsun filan. beş bin kere denemen lazım. Ya da bir okunmuş yazını filan bulacaksın. Tek vuruş öldürme filan. Okunmuş yazını da belki senin hani ma uygun değil yani bilgisayarına. Bir cız olur belki bilgisayarın. Hastalık kapar bir şey olur bilgisayarın yani. Düz oynayayım adam gibi oynayayım falan desen o da oynanır vaziyet değil yani. Bok gibi yapmışlar oyunu. Böyle cins karakterler var. Onu ilerletip şunda, şurada bir hatun vardı. Bu da bir hatun kitap okuyor. Paso kitap okuyor. Ona tanışmak istedim ama yani. Ha burada mı yatıyormuş? Yatarken de kitap okuyor. Maga. Yalnız bu mum buraya uymamış sanki yani. Bir alev alsa bir şey, bir, bir kağıt parçası bir şey, bir alev alsa var ya of. Etrafta kitap kitap ahşabı. O avrat nereye gitti ya? Bir karı vardı. Paso gece gündüz kitap okuyor. Bu, bu mekandaki en normal insan oydu galiba. O bile bak dayanamamış kaçmış, düşün yani bak. Çok sıkıcı oyun. Çok sıkıcı ve hani oyuna ben internetten baktım oynanışına. E, şey bulsam bile hmm, e, oyunu ilerletsem bile hani e, durmadan ölüp ölüp duracaksın yani beş milyar kere öleceksin. Anca belki bir şey yapabiliyorsun. Ya Souls işte, Souls benzeri oyun. Ya sıkıntıda patlarsın, dakika başı ölürsün yani. En iyisi atacaksın kendini, kurtulacaksın <laughs> yani. Anca bu yani. Vaa falan yani. Ha bok gibi bir Souls benzeri oyunmuş yani zaten. Oynanışına da baktım, uğraşmaya da değmez yani. Bir boka da benzeri yok. Neyin fantezisini yapıyorlar böyle oyunlar yaparaktan yani. Bir de ana görev ne mesela, bak burada ışık çıkıyor. Işıkta ne oluyor? Ha? Neye basacağım abicim? Nedir yani, bana bir görevi vermiyor ya. Görevi de kendini anla falan. Hep bir sıkıntı ya. Diyor yani oyuncu uğraşsın.
Speak as you wish.
Heh, işte bak yazı çıkıyor bir de bak yazı.
This message is Seeker on the third night bands together the life, that is all.
Oyuncunun zamanı çalmak için bir numara gamepad lobisinin işi bu klavye fare gamepad.
Oh, regrettably, invite strike.
Klavye fare çabuk eskisin, gamepad'ın tuşları çabuk eskisin diye böyle düğmeye basmalı konuşmalı oyunlar yapıyorlar maga. İşte bak bu herif kitap okuyor ama kuşmuş. Kuş olmuş uçmuş maga. Maga be. Oradan giriyor şuradan çıkıyor. Şuradan giriyor oradan çıkıyor. Oradan giriyor buradan çıkıyor ama hiçbir boka yaramıyor. Çünkü ana görev nerede, nereye gideceğiz belli değil. Kendin bulacağım uğraşıp. Oynaması sıkıntı dert. İlerletmesi sıkıntı dert. Ama demin biriyle bir iki tane zombiyi öldürükledim. Orada kanları falan fışkırıkladı zombilerin. Eğlenceli gibiydi yani ama işte güzel bir şey yapıp bombok edip bırakmışlar. Çünkü bu Souls benzeri. Bu da mı canlı la? Maga işte böyle bir şey yani. O kitapçı hatun gitmiş ya. Püh. Şeyden ötürü herhalde, sıkıcılıktan ötürü. Oyun o kadar sıkıcı ki. Kimse kalmıyor. Oyunun içinde N P C'ler bile kalmıyor. Hiç kimsecik de kalmıyor. Her yeri kırdık anasını satayım. Parçaladık her yeri maga. Yani sonuç olarak bok gibi arkadaşlar. Böyle aşağı hatun diyorum ha. Aa bundan işte olsa bundan tanışırdım.
What is it?
Bu ne? Ne bileyim ben ne?
I believe myself skilled in my craft.
Talk. He. He. Ben bu şimdi bu hatun böyle de giyinmiş filan. Yalnız elleri sanki çok büyük. Ben dedim bu yani Hülya da olabilir. Harun abi de olabilir yani.
What is it?
Harun abi tehlike. Harun abi alert.
I believe myself skilled in my craft.
Bilmiyorum, demin elleri çok büyük görünüyordu bana yani. Hmm, yakınlaştırması var mı? Ellerine bir baksak. Eli hatunun kitabı okurken nedense de, deve toynağı gibiydi eli yani. Eli, elini, elinin, senin elini normalmiş la. Kız Harun abi değilmiş, Hülya'ymış. Bak böyle yani.
What is it?
Bu ne? Benim işte. Bu ne diyor? Beni görmüş. Bu ne lan diyor. Benim işte ben.
I believe myself skilled in my craft.
Evet. Evet sen Harun abi değil misin? Özür dileriz senden. Sen Hülya ablaymışsın. Okidoki tamam. Hülya'ymış kızcağız. Harun abi değilmiş. Boşuna alarma geçtik Harun abi diye ben de. Bunun böyle şu da kitap okuyordu. Kitabı okurken nedense eli böyle fırıncı küreği gibi bir filandı dedim. La bu nasıl Hülya? Olsa olsa Harun abi dedim. Şu tarafa doğru kaçmaya başladım. Harun abi alert! Harun abi alert! <laughs> İşte neyse işte. İşte böyle de bir oyunmuş öyle, ben beğenmedim ya ikinci Elden Ring. Sıkıntı, dert, zalimlik yani. Kendi kendine sıkıntı verme oyunlarından bir tanesi daha. Adam bir koyuyor öldürüyor seni. Durmadan aynı bu düşmanları kesiyorsun. Belli yani oyunun oynanışını demin izledim. Tamam iyi kötü bize düşmanlar var da abicim. Buna ille de okumuş yazılım mı bulacağız? Bilgisayarımızı mı kirleteceğiz? Yani şey bir durum. Kötü bir durum. Ya böyle yapmayın bu oyunlar. Düzgün yapın lan işte. Mesela şurada ben ne yapacağım oğlum? Ana görev olsun. Bir de şu düğmelerimizi eskitmeyin ya. Hani yazı bazı çıkıp da düğmeye bas geç olmasın abi. Mesela işte şundan diyor konuş diyor. Konuşuyorsun.
Make it quick.
He. Kalk diyor mesela bak.
You only need to land one good blow to punish a fleet-footed adversary.
Bu böyle durur ekranda. Bu düğmeye bas, bu düğme.
Be relentless.
Bütün hep bu düğmenin lobisi.
That's your best bet.
Bu düğmenin alttaki lastik falan eskisin. Şeye tamire gitsin, bir şey olsun. Bak.
Make it quick.
O konuşmayı ilerleteceksen
Is supremely vexed. I've had to face shifting targets before.
basacaksın bak bak. Basacaksın. Bu kısa. Mesela demin ki şu kız uzun konuşuyor. Düğmeye bas, ova bas. Bu da uzun konuşmuyor da bir tane şu ateşin başında duran bir tane avrat vardı. Uzun uzun konuşuyor. Bu Harun abi değilmiş. Gerçekten kendisine özür diliyorum. Bu Hülya ablaymış. Harun abi değilmiş. Peki tamam. Öyleymiş yani. Böyle güzel şeyler de varmış oyunda ama işte onun hatırına bile oynanmaz bence böyle oyunlar. Bir işte mesela şu kız şurada bir kol eskitme, klavye eskitme lobisinin adamı bir kız var bak.
How can I help?
Bak. Bak böyle yazılar çıkarıp senin beynini beynini yıkayıp beyninin e, sıvılarını katılaşsın diye beynini zorluyor. Sonra bunlara basıyorsun, sonra basıyorsun geçiyor.
This message is for you, seekers of redemption. On the third night, band together and prepare to claim the life that is all.
Basıyorsun düğmeye geçiyor. Basıyorsun sırf bu düğme eskisin diye. Bir daha basıyor ve bas ve bas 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 bas.
Regretted it might strike you.
Kanser olduk yani. Ana görev ne? Dümenden buraya bir şey konmuş ana görevmiş gibi ama bir bok olmuyor. Ha bak diyor bilmem ne et diyor. Ana göreve mi girdik? Vay anasını. Böyle mi? Ana görev böyle mi yani? Hı. Oyuna ben gamepad'la giriyorum. İnadına klavye ellettiriyor bana. Mal bir oyunmuş ya. Bok gibi. Ya siz Souls tarzı sevenler oynayanlar neyin kafasına oynuyorsunuz oğlum? Normal oyun oynasanız la. Kendi kendinize niye eziyet ediyorsunuz? Neyse beğenmedim, bok gibi. Ee, bok gibi. İğrenç. Ee.